Merhaba arkadaşlar. Bugün cin mısırları patlatıyoruz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi hemen unutmanızı istemiyorum. Önce yeteri kadar mısırcık koydum. Sonra yeteri kadar yağ ekledim. Ve karıştırdım. Tuz ekledim, sonra karıştırdım. Daha sonra ocağa koydum ve bekledik. Ve sonra karıştırdık ve gene bekledik. Ve şimdi bu anın son gösterisi. Mısırların patlama şekli.
Anne patlıyor.
Biz yaptık, beğendik. Ve patlamış mısır yapmak bu kadar kolay işte. Siz de yapabilirsiniz. Ancak bunu yapmak hak için hem bir büyüğünüze ya da bir eğitmeninize başvurabilirsiniz.
Anlaşamadım.
Siz